Bak bak nereye saklamış. Bak hele bak bak. <laughs> Bilmiyorum bak baştan söyleyeyim.
Süleyman abi ben sadece kar 98 alıyorum.
İki ne kalmış?
Beyler bence bu bir cezalı oyun olsun ya.
Nasıl bir şey abi?
Ne bileyim yenilen takım bir şey yapsın mesela, video atsın.
Team match. Let's go.
2-2. Melisa sen sağdan ben soldan demeyeceğim. Gel.
Abi şöyle yapalım mı?
Bak hele.
Onları mesela klasik oyuna girelim onları. Bir dakika abi.
Oha oha. Bu kadar da olmaz lan.
Abi yok bunlar. Neredesiniz?
Siz neredesiniz?
Paşam dikkatli oyna.
Nope.
The blue team has scored for the first time!
Keklik gibi geziyorlar.
Kill. Cover me.
Beyler.
Oo, iki kişi de aldılar. İpnelere bak.
Abi sen abi biz alacaktık.
Yenilen yenilen bir dinle dinle. Yenilen 10 tane acı biber yer, yarın video atar. Kabul mü? Kabul mü?
Abi benim aklımda daha güzeli var.
Acı biber nereden bileyim?
Oğlum ne yapmayı istiyorsun?
Dead.
Abi onları şey yapıp önden yollayalım ben diyorum.
Reloading. Kill.
Oğlum S12 ne lan? O silah alınır mı burada manyak? Uzaktan vuramazsın ki.
Kanka ama takır takır tarıyorum sizi. Oha Melisa'ya bak lan.
Beni de Melisa aldı ya.
Mert ölme, ne yaparsan yap. Çıkıyorum ben. Çıkıyorum ben. Çıktım.
Ben sabah 98 oynuyorum yani Süleyman abi sen de öyle oynayacaktın.
Yo ben öyle bir şey demedim.
Ben bir öleyim değiştireceğim silahı.
Melisa bir öl artık. Oğlum bak acı biber geliyor sonunda. Yenek şunları.
Abi ben M4'ü çektim şimdi. <laughs>
<laughs> Lan kıza bak. Allah belanı vermesin seni.
Abi kim beni bombaladı?
<laughs> Merve şu an onlar var ya. Sana gıcık oldu.
Oğlum.
Öldürüyor onları.
Kıza bak lan kıza. Lan bir öl artık. Allah belanı vermesin sana. Kıza oğlum acı biber geliyor. Mert.
Ya abi aynı anda geliyorlar. Tam bir tanesini aldım.
Lan yeter lan artık. Öl lan aşağı. Öl lan artık. Melisa mısın nesin sen de, sen de öl kız.
Expired. Reloading.
Yeter lan artık. <laughs> Cinnete sokmayın lan ağzınıza sıçtıklarım.
Abi arkadan geliyorlar ya. Etrafımı sarıyorlar her seferinde.
Nope. No mercy.
Ha, ağzına sıçtıklarımı sizi.
Nope.
Yeter lan artık. <laughs>
Merve bastır Merve.
Merve ne lan? Aha. Oğlum acı biber geliyor ya. Hiç hayatımda hiç acıyı sevmem, acı biber yiyeceğim.
Lan kolsuzluğum tuttu.
<laughs>
Seni kolsuz eşek.
<laughs>
Seni kolsuz eşek.
Ben çok kötü oynadım ya şu an. Utanıyorum.
Oğlum nereden? <laughs>
<laughs>
Taşıyor şu an.
Yeter lan artık. Yeter lan. <laughs> Beni bir salın lan, beni bir salın.
Bilgisayarın sesi geldi mi abi? Nasıl bir ses çıktı?
Oğlum beni bir salın, yeter lan. Aha aha, orada orada. Oha oha oha.
Adam ol, adam ol.
<laughs> Bombamın tadına baktığın zaman göreceksin.
Melisa koru beni bekliyor. Oha bomba at.
Lan.
Öldün işte, zorlama gel buraya.
Enemy down. Cover me.
Ya hayır. Hayır.
Nope.
Ya şarjör bitti. Aha. <laughs>
Olmaz, benim ikili almam lazım ya.
Beni bir sal abla.
Şu an oynamıyorum ha, bilmiyorum farkında mısın da.
Niye?
The blue team is in the lead.
Ablam.
Canı yok ya. Süleyman abi canın kaç?
Az.
Ağzına tüküreyim, Melisa beni mahvetti. <laughs> Elek gibi deldi. Acı biberi yediriyoruz mu bunlara Mert?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Geliyor abi geliyor. Ben halledeceğim şimdi. Kendime geldim biraz.
Mert, Melisa beni mahvetti Mert.
Kendiniz iddia koydunuz, kendiniz diyorsunuz da. Biz kabul etmedik ki. Merve'ye bir sorun bakayım kabul etmiş mi acaba?
Oğlum Melisa kızın ismi, Merve değil.
Neyse Melisa Merve fark etmez.
Abi sen bir dakika şurada çıkıyorsun ya. Alışmışsın karıştırmaya isimleri.
Dün de Nisanur'a Nide diyor.
Abi sen Melisa'ya, ben Melisa'yı alayım, sen Süleyman abi al ya.
Oğlum Süleyman bir bulabilirsem alacağım da Süleyman yok ortada.
5 lira aldım, 5 lira Melisa'da.
O.
İbneye bak bomba at.
<laughs> Al abi canı yok, canı yok.
Lan benim de yok işte, sıkıntı orada. <laughs> Oğlum bunlar yine başa döndü lan. Lan cinnete getir. Aha burada lan, burada lan, gel lan buraya.
Lan! Abi bu ölmüyor, ölmüyor.
Bu da ölmüyor, ne tesadüf.
Bu da ölmüyor. <laughs>
Mert bunlar hile paşam. Aha geldi kız. Lan Melisa geldi. Melisa ağzına Melisa ağzına.
E abi Süleyman abi yap alıyor ya beni.
Can yok lan.
Cover me!
Aha vallahi iyi indirdim ha. Oturdu oturdu.
Bak ya arkadan geliyor ya.
Ben de <laughs> Süleyman abi buldu, Melisa da beni buldu ya.
Oğlum Melisa nerede?
Melisa bastı Melisa.
Ana Melisa da beni aldı. Oğlum öne geçtiler lan. Nereye geliyorsun sen gülüm, nereye geliyorsun?
Adam pompalıyla oynuyor ya. <laughs> Amele ya.
<laughs>
Tam bir amele.
Aha aha burada burada, görüldü atamıyor mu düşman burada? <laughs> Oğlum biz niye başa baş gidiyor ya? Aha aha nereye çıkmış, nereye nereye?
Bak ya. Melisa ortadalar Melisa.
Abi Melisa da öyle böyle de değil ha. Melisa ben... Oğlum bu çocuk ne sıkıyor ya? <laughs>
Süleyman abi mi?
Mert bunlar...
Ağlamayın. Ağlamayın. Çekin içinize.
Headshot gidi, canı yok, canı yok, canı yok. Kaçıyor ya.
Ağzına tüküreyim Melisa. Melisa bir bırak artık beni. Bak bak nereye saklamış. Bak hele bak bak. <laughs>
<laughs>
Reloading!
Melisa ağzına tüküreyim senin. Bırak beni. Yeter artık, peşimi bırak. İstemiyorum.
Abi niye Süleyman abi gelince benim kolsuzluğumu tutuyor ya?
Lan yeter lan artık. Oturun lan şu bombaya.
Bak ya.
Oğlum bu çocuk ne sıkıyor? <laughs>
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left.
Mert bomba var, kaç oradan.
Ya ben birini aldım, o da beni aldı. İlker abi gösterme, geliyorum.
Lan nereye gösterme?
Ucu ucuna şu an.
Herif gördü beni.
Bak ya.
Of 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 yedi.
Oğlum lag mı oluyor? Bir şey oluyor cidden ha. Donuyor ekran. O nasıl düşmedi lan? Kaç canın kaldı lan? Mert.
Vallahi %20 falan herhalde.
Ana ana 39 olacaktı.
%10.
Melisa Melisa ağzına sıçayım Melisa. <laughs> Kızım bir
Abi dur abi sakin. Abi dur. Defansı. Abi 10 saniye gitme gitme 10 saniye. Abi gitme 10 saniye. 10 saniye abi gitme.
ağzına sıçtık onların, dur sen. Melisa git.
Bitti.
<laughs> Ben karışmam beyler. Acı biberi yersiniz.
Oğlum dediğim gibi Melisa'ya sordun kabul etti mi? Ben kabul ettim mi?
Ben bana ne abi? <laughs>
<laughs>